Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün yine istek üzerine harf bakacağız ve tesbihimizi kullanacağız. Bu arada evet ve hayırı da tesbihimizle yapacağız sevgili dostlar. Abone olup beni desteklediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Alma verme dengesini kuralım sevgili dostlar. Evet, tesbihi şimdi durduruyorum. Her zamanki gibi bakalım. Şöyle kamera ne kadarını görüyorsa. Bakalım hangi harfe yönlenecek. Evet. M harfine doğru yönlendi. İkinci bir harf daha istiyorum. Bakın sanki aşağıdan bir şey var. M ve E harflerini verdi bize sevgili dostlar. Evet. Şimdi tesbihe çok güveniyorum. Ben de bazı konularla ilgili tesbihe sorarım sevgili dostlar. Sorduğum zamanda da pek zorlamam, bırakırım. Çünkü çok fazlasıyla <laughs> doğru söylüyor. Evet, ismin içerisinde M ve E harfleri olan, işte Emine olabilir, Mehmet olabilir. Daha birçok isim var tabii ki bunun üstüne. Emel olabilir, Emin olabilir, Melih olabilir. Evet, başlıyoruz. Peki isminin içerisinde M harfi olan aklımdaki kişi benimle ilgili ne düşünüyor? Hemen başlıyoruz sevgili dostlar. Evet, empati kağıdı çıktı kehanet kağıtlarımdan. Demek ki biraz sıkıntı ve problemler söz konusu ki empati yapmamız gerekiyor. Hatta çevresiyle alakalı da bir takım sıkıntı ve sorunlar yaşıyor olabiliriz. Bununla ilgili sakin olup karışmamaya çalışmakta fayda var derim ben. Evet, bakalım tarot kağıtlarımız ismin içerisinde M harfi olan aklımdaki kişiyle ilgili neler söyleyecek bize. Evet, birbirinizin çekimi alanı içerisine girmişsiniz olarak gösteriyor. Birbirinizi de merak ediyorsunuz. Şu an aslında bu kişiye karşı herhangi bir şey hissetmiyorsunuz. İyi mi kötü mü? Sadece tanımaya çalışıyorsunuz. Çünkü çekim alanı içerisindesiniz. Bundan dolayıdır ki onu öğrenmek istiyorsunuz, merak ediyorsunuz. Ve yapmış olduğu veya konuşmuş olduğu bazı kişilere yönelik olarak da derinlemesine inceleme, araştırma pozisyonuna giriyorsunuz. Bu da sizi bir dedektif düşüncesine, dedektif zihnine yöneltiyor. Peki bulunmuş olduğu konumu sizi nasıl etkiliyor? Bazen onunla ilgili iletişime, daha doğrusu onunla iletişime tam net geçemediğiniz için, evet bir saniye. Evet, e, pamuğumla çocuğumu gönderiyorum. Bir an dağıldı çünkü konsantrem. Size doğru bilgi vermem lazım. Aslında toplum içerisinde de bakıyorum sıkıntı yok. Fakat bir an çok konuşmalar olunca bu sistemde oldu. Peki devam ediyoruz. İsmin içerisinde M harfi olan aklımdaki kişi sizi sanki bir hapse sokmuş gibi. Aynı zamanda kendisi de aynı sistemde ve beklentileri var hayata dair, kendisini bir kenara çekmiş, beklemeye almış olarak gösteriyor. Peki aklımdaki kişi kendi konumunu koruması için ne yapması gerekiyor? Bakın hep buna yönelik olarak çıkıyor burada. Konum, evet, çekim olmuş, bir ara bir şeyler yaşanmış, sonra birbirinizi merak etmişsiniz. Sizde olan olaylar çok hızlı bir şekilde oluyor ve gerçekleşiyor. Bazen ego yapıyorsunuz. Şimdi ben daha üstünüm veya ben şöyleyim. Hayır, bu olay üstünlük değil sevgili dostlar. Empati kağıdı boş yere çıkmadı o zaman. Ee, ona yönelik olarak lütfen hızlı kararlar alıp o sistemde düşünmeyin. Sakinliğinizi korumanızı istiyorum. O da kendi hayatında başarıya ulaşma çabasına girmiş olduğu için duygu ve düşünceleri iyi ama kendisine göre hareket ediyor. Şu an nedir? Evlilik için para biriktirme veya başka bir şey için para biriktirme, arabasına düşkünlük, yani bu tarz olaylar bile sizde biraz sıkıntı yaratıyor olarak göstermiş. Fakat ben güzelim veya ben çok yakışıklıyım, bu durumlara girmeyin lütfen, olur mu? Bu arada başka kişilerin de size yaklaşma pozisyonunu gösteriyor burada. Başka insanlar da sizinle görüşmek isteyebilir, sunumlarda bulunabilir. Aynı zamanda geçmişte kapatmış olduğunuz bir ilişki de söz konusu olarak gösteriyor ki bunun da bir dönüşü olacak olarak vermiş burada. Ama tabii sizdeki kafa karışıklığı adil bir şekilde karar verme pozisyonu olmak zorunda. Çünkü kim size daha çok değer veriyor? Kim sizin geleceğinizi olumlu bir şekilde etkiliyor? Konuşmalarına çok fazlasıyla dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü burada aklımdaki kişi isminin içerisinde M E harfi olan, gayet güzel konuşan, işte kendisini tam net ortaya koymasa bile yaptıklarıyla, çabalarıyla geleceğe yönelik olarak gerçekten güzel şeyler istiyor ve hafif depresifliği var. Bu depresifliğinden dolayı da bazen ona ulaşamıyorsunuz olarak göstermiş. Bunu atlatması çok önemli. Ona ulaşıp onunla bir takım şeyleri paylaşmaya başladıktan sonra zaten sizinle bir bütün olacaktır. Ama şu an paylaşım olmadığı için Nedir bu? Tabii daha öncesinde bir paylaşım olmuş ama çok duygusal paylaşım söz konusu olmadığından dolayı, emek söz konusu olmadığından dolayı bu ilişki şu an havada olarak gösteriyor ve siz de onu gözetleyerek bazı konularda kızıyorsunuz ve geçmişten gelen kişiye de yöneliyorsunuz aynı zamanda. Ani kararlarla olayları değiştirme pozisyonuna da geçeceksiniz diye burada kağıtlarım söylüyor ama lütfen adil olalım. Evet, ismin içerisinde M harfi olan aklımdaki kişi bir yaşam amacı edinmiş. Bu yaşam amacı işte benim her şeyim var, artık evleneyim veya arabamı alayım. Siz bu yaşam amacına kızıyorsunuz aslında. Evet, sadece konuşuyor ama bunları gerçekleştirmiyor şeklinde gösteriyor. Sizi gördüğü zaman sizinle ilgilenirken arkadaşlarıyla, çevresiyle de ilgileniyor olarak söyleyebilirim sevgili dostlar. Onun için burada aklımdaki kişi size diyor ki beni çok fazla kısıtlamadan bu özgürce hareket edelim ve birbirimize güvenelim. Siz de zaten güvendesiniz, korunuyorsunuz ama siz biraz sevgi istiyorsunuz. Burada duygularınıza güvenmenizde fayda var. Bir kere e, ismin içerisinde M harfi olan aklımdaki kişi sevgisini nasıl ifade edeceğini bilmiyor. Tavır ve davranışlarında biraz kıtlıklar söz konusu olarak göstermiş. Bundan dolayı empati yapmanız gerekiyor. Bundan dolayı iletişiminiz güçlü değil. Yani onun yaptığı hareketleri ve evet, her defasında onun yapmış olduğu hareketleri de anlayamıyorsunuz. Konuşmaları da anlayamıyorsunuz. Şimdi adil davran kağıdı çıktı ve hemen akabinde de e, mahkeme çıktı. Mahkeme nedir? Sevdiklerinin sorunlarının adaletli bir şekilde çözülme pozisyonu olarak da değerlendirebiliriz. Örnek veriyorum. Tabii çok kişiyiz ya. İsmin içerisinde M harfi olan kişinin bir davası var. Bu olumlu sonuçlanacak. Veya sizin e, istediğiniz bir şey var. Bu olumlu sonuçlanacak. Şimdi siz sandığınızdan çok daha güçlüsünüz, onu söyleyeyim. Çok fazla ümit etmiyorsunuz aslında bu ismin içerisinde M harfi olan kişiye yönelik olarak ama sakin ilerleyelim, olur mu sevgili dostlar? Murat da olabilir, işte başka ne olabilir? Yani e, bir sürü isim geliyor aklıma bir anda ama burada bir hayat ayrılığı var. Yani tam net bütünleşmemişsiniz. Ayrı ayrı hareket etme pozisyonları olmuş olduğu için zaten biraz empati yap diyor, sabırlı ol diyor, ani karar verme, geçmişine tekrardan bir dönüş yapma. Çünkü zaten okunmuş olan kitap okunmaz diye bir söz duymuştum ben ve bunu çok doğru bir şekilde buluyorum. Evet.
Evet, bugün evde biraz çok fazla hareketlilik var. Çok sıkıntı yaşıyorum çekimde. Her an kesebilirim. Ee, tam bitmek üzere ben bu M harfini evet e, beğendim mi beğenmedim mi tam net e, bir şey diyemiyorum. Çünkü herkesin hayatları burada ayrı olarak gösterdiğinden dolayı sizin bir arada olmanız için epeyce bir mücadele vermeniz gerekiyor. Bu mahkeme kağıdı da mutlu bir sonun, yani mutlu bir kararın size doğru verilmiş olduğunu gösteriyor sevgili dostlar. Evet, şimdi de isminin içerisinde E harfi olan aklımdaki kişi için çekimimize devam ediyoruz. Umut ediyorum ki bir sıkıntı ve pürüz çıkmayacak. Bazen yarıda kesmek zorunda kalıyorum. Evet, kehanet kağıtlarımdan başlıyoruz. İsmin içerisinde E harfi olan Emel, Emre. Çok fazla alternatif var E'den. Wow. İsmin içerisinde E harfi olanlar biraz sıkıntı ve problem yaşıyorlar. Biraz depresyondalar. Burada yeni başlangıçlara ilerlemeleri gerekiyor. Şimdi e, ayrılık kağıdı ne kadar da çok çıkmış olursa olsun aslında bu bir düşünceden ibaret. Tedirgin olabilirsiniz. Karşınızdaki kişi benimle ilgilenmiyor diye düşünüp ayrılık isteyebilirsiniz. Ama bu şu an düşüncede bir bakacağız buna. Gerçekten ayrılırsanız mutlu olur musunuz? Ayrılmanız gerekiyor mu? Yoksa e, umutlarınızda yeşermeler söz konusu olacak mı? Ne yapmamız gerekiyor? Bir de bunun kişiliğine de bakmamız gerekiyor. Başkalarının etkisi altında kalan bir kişi, e, almış olduğunuz bir haberden dolayı da zaten sinirlenmişsiniz, gerilmişsiniz. Hatta haber demeyeyim, duymuş olduğunuz bir e, nedir bu? Örnek veriyorum, işte başka birisini buldu veya beni aldatmış. Yani biraz olumsuz, hani sizi üzecek, sizinle ilgili bir takım dedikodular yapmış olabilir. Artık hani sizinle iş bitmiş gibi davranıyor olabilir. Fakat bu alacak olduğunuz haberden sonra sakın ola ki ani hareketlenmelere geçmeyin. Bu nedir? İşte kin alacağım, intikam, öfke, ben gideyim bir yüzleşeyim bakalım. Benim arkamdan bunu nasıl yaptı? Ben buna o kadar fedakarlık yaptım. Bir başkasıyla nasıl beraber olur tarzında örnek veriyorum. Sakın bunu kendi ilişkinize uyarlamayın. Evet, iki yüzlü davranmış olduğunu düşünüyorsunuz ama kader çarkınızda da çok şanslı bir döneme de girmişsiniz. Şimdi şöyle söyleyeyim. Düşünceler güzel.
İkili düşünceler var. Kader çarkınızda istemiş olduğunuz bir olay aile olayı. Aileyi koruma, aile olma, birlik olma, bu durum söz konusu. Fakat sizin dikkatinizi de burada çok fazla dağıtan olaylar, konuşmalar, üçüncü, dördüncü şahıslar ve aklımdaki kişinin de hareketleri gelgitli geliyor size ama şunu unutmayın, hiç kimse sabit davranamaz. Değil mi? Yani yaşadığımız olayları düşünün. Bir erkek dışarıda eziliyorsa evinde ezildiğini belli etmek istemeyebilir. Veya ailesine eziliyorsa size de ezildiğini belli etmek istemeyebilir. Fakat siz de ona ikili sistemde davrandığınız anda tepkimeler oluşuyor. Burada iletişiminiz biraz sizin gergin. Aslında hemen hemen aynı sistemin üzerinden ilerliyorsunuz olarak göstermiş. Ve şöyle bir pozisyon var. Aile büyükleriyle ya da tanıdığı bir büyüğüyle bir ziyaretleşme durumu söz konusu, bir hastalık durumu söz konusu. Yani şu dönemde ismin içerisinde E harfi olan aklımdaki kişilerde genelde yolculuk ve ailesi için ya da kendisi için hastaneye kendisi de gidebilir. Biraz sorunları var. Bunları halletmesi gerekiyor. Bundan dolayıdır ki sizin de kendi oturduğunuz konumunuzu korumanız gerekiyor. Sakarlıklar dönemine girmiş ismin içerisinde E harfi olanlar. Bunu, bu arada bunu da izleyenler bilsin lütfen, ona göre hareket etsinler. Şimdi bu ilişkide evet gerçekten sizi kararsız bırakan olaylar söz konusu. Bir de konuşabilsem harika olacak. Siz oturup sürekli beklemekten zaten sıkılmışsınız. Bunun için ayrılığı düşünüyorsunuz. Kararsızlıklar yaşanıyor. Onun yapmış olduğu tavır ve davranışlar gidiyor. İşte nedir, bir büyüğünün Antalya'ya gitti, Mersin'e gitti. Hiç önemli değil. Orada kalıyor. Oradayken işte ara ara siz aradığınız zaman belki iletişime geçiyorsunuz. O kendi keyfine bakarken siz kararsız elinizdekileri korumaya çalışarak, kendi konumunuzu korumaya çalışarak ve mücadele ederek ve onu düşünerek geçiriyorsunuz. Ben onu seviyorum, ben onu seviyorum, o bana gelecek tarzında bir takım düşüncelere sahipsiniz. Yani ona göre hareket ediyorsunuz. Ee, onun ismi bile size yetiyor olarak göstermiş burada. O zaman burada bir e, derin bağlılık söz konusu ama umut etmek de biraz insanın zamanını yok eder ve hasta eder. Olmuyorsa zorlanırız. Bazen beynimiz farklı senaryolar kurar, tıkanmış gibi hissederiz kendimizi. Burada onun için ismin içerisinde E harfi olanlar lütfen eğer benim söylediğime uyumlanıyorsanız çok temkinli ve dikkatli olun. Hayatınızı ona karşı e, yönlendirmeyin, yani ona göre yönlendirmeyin. Tamam, onu çok sevin, onu bekleyin ama kendi hayatınıza da lütfen devam edin. Çünkü devam edemiyorsunuz olarak göstermiş burada. Evet, bakalım aklımdaki kişi sizinle ilgili hangi düşüncelere sahip?
Tavır ve davranışlarınızdan pek hoşnut olmadığı için sizin belki sinir hastası olmuş olduğunuzu düşünüyor olabilir veya yardıma ihtiyacınız var olarak düşünüyor çünkü. E, nedir? Tedavi görmen gerekiyor diyebilir ya da başka şeyler söyleyebilir. Bir şeylerle oyalan diyebilir. İlginizi biraz gerçekten ondan çekin ve seçeneklerinizi keşfedin sevgili dostlar. Bu sistemde düşünüp kendisine çok fazlasıyla değer veren bir aklımdaki kişi var ki bu birazcık da sizden de kaynaklanıyor ve siz kendi kendinize küsmüşsünüz. Kendi kendinizi de manipüle edip aşağıya çekmişsiniz. Güveninizi de aşağıya çekmişsiniz. Önce kendinle barışık ol lütfen. Duyguların ve ruhaniliğin, işte sağlığın, kariyerin, ilişkilerin, bunların hepsi bir arada dengeleyerek ilerlemek zorundasın. Çünkü birinden biri tökezlediğinde sen hepsini de tökezliyorsun. Bunu durdurmanda fayda var. Aklımdaki kişi de senin için diyor ki yani ben kendimi çok seviyorum. Sen de kendini sev ve kendinle ilgilen. Her defasında bu çıkıyor sevgili dostlar. Yani burada sizin tavır ve davranışlarınızdan pek hoşnut olmamış olduğunu, biraz değiştirmeniz gerekmiş olduğunu gösteriyor. Gerçekten bu ilişki bayağı ciddi bir şekilde ayrılığa gitmek durumunda. Bakalım. Evet. Şimdi öncelikle burada sizin söylemeniz gereken şey şu sevgili dostlar. Mucizelere açığım, Yaradan'ın sevgi ve merhameti üzerimde. Ben çok değerliyim, şükürler olsun. Ya bu ilişki sizi o kadar kendi kendinizi değersizleştirmiş ki değerli hissetmeniz için ne yapmanız gerekiyor? Hemen ilişkinizi bir aramaya bırakıyorsunuz. Kendiniz ne iş yapıyorsanız ona yöneliyorsunuz. Sağlığınıza dikkat ediyorsunuz. Herhangi bir alışkanlığınız varsa bunu bırakıyorsunuz. Bir silkelenin. Bir kalkın ayağa. Bu çok önemli. Bir silkelenmeniz gerekiyor sizin. Çünkü yıpranmak ve manipüle edilmekten dolayı kendinizi çok aşağılara çekmişsiniz ki işinizde, gücünüzde, kendinizde, evinizde çıkın dışarıya, bir yaşadığınızı fark edin her şeyden önce ve insan olmuş olduğunuzu fark edin. Kin, öfke, umut etmekle olmaz. Sürekli burada karşımdaki kişiyle uğraşayım modundayız. Bunu kabul etmiyorum. Ayağa kalk, tekrar söylüyorum. Sen bir mucizesin, üşenme, hiç bir şeyi erteleme ve hayatından vazgeçme. Tekrar söylüyorum. Hayatından vazgeçme. Sen çok güçlüsün. Daha da çok güçleneceksin. Ayağa kalk. Bir kişi, bir ilişki seni bu kadar çok indiremez.